Easy go.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız. Gene Zula oynayacağız. Saat sabah onu on yedi geçiyor. Tabi erken değil, ben geç kalktım. Bir dakikamızı alıp hemen geliyorum. Evet arkadaş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi oyunumuza geçelim. Şu anda deste açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi on bin üç yüz otuz beş liramız var. Sunucu yerine de hemen giriyoruz. Hediye verdi. Güzel, çantamıza gelelim. Materyaller açalım. Sonuç tamam. Kasalar platin günü kasadan çıkacak. Çeytamız vardı zaten. Çeytak uzatıldı. M dört yüz altmış sekiz sıramız hala bitmemiş. Sadece en baştaki A K'miz bitmiş. A K'yi uzatabiliriz. A K. A K. Paramız yetiyor mu? Yetmiyor. Uzatamıyoruz. O zaman hemen markete gidip biraz deste alalım. Her M dört A bir destesi alacağız. Ama on dokuz bin, on binimiz var bizim. Gümüş deste alalım. Hayır, açmayacağız. Birazdan açacağız. Bir daha alamıyoruz. dört bin daha. Neyse, bir tane açılış yapalım. Dön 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 dön. Güzel bir şey gelmedi. Şimdi maçımıza geçelim. Maçımızda neler yapacağız şu anda? Maçımıza geçelim. Nerede? Burada hiçbir şey yok. On sunucu dört. Burada da hiçbir şey yok. Dolu bir sunucuya girelim. Sunucu sekize girdik. Gemide bir maç varmış. Gene gemi, gene gemi. M dört yüz altmış sekiz alalım. M R Palmel olarak beni ekleyebilirsiniz. Hemen girelim. Sabahın on yedisi. Ay, sabahın onu on yedi geçiyor. Belki bu videoyu yaptığımda öğlen olabilir ama daha yeni kalktım.
Rakip takımı yok et.
Abo, ses çok fazla. Aa! Tamam, sesi kıstım, devam edebiliriz. M dörtte başladık. Şöyle Deagle'ımız gene geldi. Sağlara. Oo. Attım flashbang'i, çekildim buradan köşeye. Döndüm geri. Adam gördüm mü görmedim. Şurada var mı? Yok. Sağ aşağı. Dikiş tutmaz. Ölün be. Neyse, biz M P T'yi alalım. Neon desenli M P T. Wow. Bakın. Efsane bir silah. Kasıyorsa özür dilerim. İnternet daha gelmedi. İnternet gelmediği için hala kasabilir. Kasma sorunu daha geçmedi o yüzden.
Oh, sis buraya kadar geldi. Kim attı lan sisi buraya? Bizim adam ölür. Lan benim canımı azalttım adamı geliyorsun öldürüyorsun ya. Ne biçim adamsın sen ya? Lazerle de hiç oynayamıyorum ya. Lazer sak. Lan sniper mısınız lan siz? Biz M P T ile devam edelim. Bir iki el M P T ile başlayalım. Şöyle bakın, neon desenli efsane sultan sayacı falan var. Sisi bak tam şurada şöyle gelip atacağım. Sonra döneceğim buradan. O yukarıda adamlar var. Şöyle Deagle'ı alalım.
Maçı kazandın.
Hareketimizi yapalım. Maç bitti. Maç nasıl bitiyor ya? Neyse biz yeni bir maça geçeriz. Kesinlikle emin olun. Kolonya. Hepiniz kolonya. Kolonya. Ay korona korona. Nereden çıktın yoluma? Korona korona. Olmaz diye seni maske taktı korona. Bize seni maske taktı korona. Koronanın huyunu nereden bileceksin huyunu, değil mi? Değil mi? Maç yine başladı lan. Girsek mi? Girelim ya. Gemi güzel. Hadi hepsini öldürelim. on dakikalık maç. Demek ki bir, iki tane, bir tane daha yapsam yirmi dakika sürer. yirmi dakikalık bir videosun ya. yirmi yirmi beş dakika bir şey. Eski videom daha halen izlenmemiş. Üzüldüm.
Rakip takımı yok et.
Rakip takımı yok edelim. Bu sefer M dört A bir ile başlayacağız. Oğlum sen kime hayırdır? Lazeri kapatmaya çalıştım da kapatabildim mi onu bilmiyorum. Ha, kapatmadım. Şu an kapatmış bulunmaktayım. Yukarıda adam var. yüzde yüz. Allah. <laughs> Elena beni öldürdü Elena. Neon desenli A U G A birli. Elena beni öldürdü. Aha bizde Zeynep Yılmaz var lan. Elena herkesi öldürüyor Elena. Allah Elena ne yaptı? Bugs Bunny herkesi öldürüyor Bugs Bunny. Ben seni Deagle'la alırım. Aa alamadım. Adam farklıymış. M dört yüz altmış sekize geçtim. Çok fazla silah değiştiriyorum ya. Neyse bu sefer birkaç el M dört yüz altmış sekizde olsun. Gelecek o adam. O adam buraya gelecek ulan Allah. Sen beni nasıl gördün ya? Kulaklıkta dinleyenler bence kulaklığını çıkarsın. Bazı yerlerde bağırırsam yo ya da çıkarmayın ya, mikrofon çok ses almıyor. Yani bilmiyorum, ben daha iyice izlemedim. Abi nesiniz siz ya?
Bak şimdi şuradan bir abi ne yaptın ya? Sağ sol arka ön, arkadan geliyorlar. Arkalayamadım kimseyi. Lan herkesin önüne çıkıyorum ben ya. Beni öldürmek için yer alıyorlar. Adam nerede? Euzubillahimineşşeytanirracim. O neydi lan öyle? M P T, M P T, M P T, M P T. Oğlum sen kime hayırdır? Çık lan. Çıksan oğlum. Çıksın ananı al. Tövbe tövbe ya. Korkudan neler diyorum. Aha orada biri var. Lan oğlum sen kime hayırdır lan sen sen. Euzubillahimineşşeytanirracim. Adam ağzımıza tükürdü. Ben bu a, şeyden. Lan sekize sıfır oynuyoruz. Ay sıfıra sekiz oynuyoruz. Lan ağzına tükürdüm. Öl artık. Ya oha bizim şey bizim base'i basmışlar. Yeter lan geber. Oyun kasası özür dilerim. Daha internet gelmedi. Zaten daha yeni dedim ben bunu. Aa, mermi bitti. Kaçamıyorum. Öldüm ben kesin. Oyun bug'ı. Kimse çıkmadı. Oo biri var orada. Biri var orada.
Maçı kaybettin.
Çok hızlı bitirdiler ya. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Neyse biz devam edelim. Bakalım sesimiz nasıl geliyor. Bebek gibi mi yoksa kötü mü geliyor? Lan gel buraya. İnternet ağının kabloyu girmiş girdi. Gel ha. Aa! Ses buradan hiç gelmiyor. Boş ver. Çünkü bağlı değil. Çıkalım bu odadan. Ben bu odayı hiç sevmedim. Takımınız iyi olursa siz de iyi olursunuz yani. Herkes V S atıyor. Rekabeti size gösterememiştim. Bakalım bu sefer gösterecek mi? Bir doluluk oranına bakayım. yirmi sekiz. Bu sefer gösteriyor eminim. Rekabet atalım sizinle bir. Şöyle bekleyelim. Sormuşlar mikrofon neden ağzına dip tutuyorum? Mikrofon sesi almıyor. Yani bağırsam belki biraz da bizim evde de ses yalıtımı yok yani bağıramıyorum, o yüzden ağzıma tutuyorum. Başka bir şey yapamam. Açıl artık oyun, açıl bak benim sinirlerimi bozma. Şaka yapıyorum. Bakın size şimdi bir şey göstereceğim.
Şu videom hiç izlenmemiş. Görüyorsunuz değil mi? Yok, görmüyorsunuz. Bir dakika. Şu video sadece iki görüntülenme, bir görüntülenme. Ayıptır ya, izleyin ya. İzleyin, abone olun. Bir yılda bir abone nedir ya? on yıl mı bekleyeceğiz ona abone olsun diye? Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Emeklerime saygı gösterin. Göstermeyenler de olabilir. Biliyoruz bazıları göstermiyor ama siz onlardan olmayın. <sighs> Rekabet atıyoruz. Yee, oğlum üçe iki ne ya? üçe iki ne ya? Abi bize de yeni geldi. Sen kime sıkıyorsun? Sen hayırdır? Merminin biri bile denk gelmedi. Çık çık, ağzına tüküreyim ben seni. Lan bir tane bile gelmiyor. Geber dayı. Eşref dayı öl dayı. Lan mermi bir bitirdin Eşref dayı. Öldürebiliyorsan öldür. Ha başladı. Bombayı kur ve patlat.
Bombayı kur ve patlat.
Patlatalım. Hem de Deagle'ımızla. Mermi çok az Deagle'ın ya. Sağda biri var. Sol ağzına tüküreyim ya. Kendim atıyorum ya. Solda biri var. B'ye gitsem mi? B'deki Olympus. Sağ sol baktım. Bir kişi bile alamadım. Böyle bir şey yok ya. Ben de sniper'a geçeceğim lan. Belki iyiyimdir. Belki. Ama kötüyüm ya. Oo aferin. Neon desenli Glock on sekiz ile öldürdü onu. Öldür onu da. Aferin adamın dibisin be. Oha beş olmuş lan, ne ara beş oldu? Kar doksan sekiz aldı. Öldür onu. Gebertemedin onu ya. Bir kişiyi gebertemiyorsun ya.
Zula kazandı.
Neyse. Herkes öldürdü. Bir de ağla yapıyor ya. Vallahi.
Bombayı kur ve patlat.
Kurup ve patlatırız baba. Bak burada yüzde yüz biri var. Gelsin öldüreceğim onu. Kubilay Y T. Allah belanı. Biz beyişleri bastık ağzına tükürüm. Ne yapalım şimdi? Bakın şöyle çek. Aha. Adam var mı? Oğlum bizim ad Aa iki kişi kaldı. Ben buna Deagle'la alırım. Ben bu eli şöyle F'ye basalım bir daha.
Bomba kuruldu.
Ağzına. Ha biz kurduk.
Bir kişi kaldı.
One kişi kaldı. One two. Biz kuracaktık değil mi bombayı? Ben unuttum ya. Ben akıl kalmamış benim ya. Balkonda mı? Balkonda kimse yok baba. Selamun aleyküm. Aleyküm selam baba.
Gladio kazandı.
Woohoo! Bombayı kur ve patlat.
Bombayı kur ve patlat.
Yüzde yüz burada biri var bu sefer. Abi! Aa! Korktum. Ben nasıl korktum öyle ya? Aha orada adam var. Gördü adamı. Ağzına tükür onu. Öldürebilirsin onu. Kaçıyor bak, kaçıyor, kaçıyor. Korkağa bak, kaçıyor, kaçıyor. Öldür onu. Öldür onu, adamın dibisin ama arkanda veya önünde adam var. Elena ile oynuyor. Eldivenlerden belli.
Bomba kuruldu.
Bomba kuruldu. Oo, biz maç bitene kadar keyif yapalım bari ya. Daha bir sürü adam var. Bir kişi ölmüş. Oo, üç kişi. Oo, herkes oradaymış. Aha B'de B'de. Öldürdü onu. Adam Elena. O da öldürdü. ikiye bir. ikiye bir içeride o da. ikiye bir, ikiye bir. Oo, adamın dibisiniz.
Gladio kazandı.
Gibi. Burada çok bağırmaya gerek yoktu.
Bombayı kur ve patlat.
Bombayı kur ve patlat. Ben neden hep K S K ile yapıyorum ki? Keskin nişancı demek bu. Aa, ee, tek yemedi. Aptal tek yemiyor. Aptal tek ye. Ben neden aptal diyorum ya? Hadi şöyle. Ya of ya. Gene öldük ya. Ben taarruza geçiyorum abicim. Ben benim keskin nişancı ile aram hiç iyi değil. Mikrofonumuzu silelim.
Asist kralı.
Abi ne yaptın sen ya? Augaç burada benim favori silahım ama bende yok. Böyle bir şey yok ya. Çünkü tepmesi çok az, sırtına diye gidiveriyor yani. Efsane, efsane.
Bomba kuruldu.
Bomba kuruldu. Devam edebiliriz. Bomba kuruldu. M P T yetmiş altı. Dın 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 dın. Abi nasıl ölmedi o ya? Ya sen öldür onu. Ağzına tükür mermi. Oo. Tüm mermiler bitti. O transform da güzelmiş ha. Ha ara dur. Şimdi nerede? Hani bomba nerede? Hadi. Aa buldu lan. dört, üç, iki, bir. Patla patla. Geber patla. Oo yes be, kazandık.
Gladio kazandı.
İşte bu. Gladio kazandı. Taarruzda hepinizi öldüreceğim.
Bombayı kur ve patlat.
Deagle don don.
Bak şuraya bir atayım ona, sağa gideyim. K S K'leri var. Keskin nişancı yani. Kaç kaç kaç. Sağda adam var mı? Sağ sol sağ sol, bana bir şey belirleyin. Amca öl amca. Aferin be. Ama arkadan sıktı bana. Beyler bir kişi aldım. bire dört oynuyorum ya. Böyle bir şey yok ya. Aha ne oldu? Ne oldu? Yanda adam var sağda sağda. Ben neden bir doğru düzgün duramadım ya? Dit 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 ya çok görünür yere kurdun sen şimdi ya.
Bomba kuruldu.
Oğlum adam geldi oraya. Yüzde yüz ya. A'ya gitti şu an kesin A'dan. Nerede lan? Aha birini öldürdüm ben.
Gladio kazandı.
Aa öldürdü adamın dibi. Ben M dört A bir oynayacağım.
Bombayı kur ve patlat.
M dört. Kanka beni niye götürdün ya? Uuu, ama orada yanlış yerlere bomba atıyor. Orada yüzde yüz bir adam var. Öldü mü öldü mü öldü mü? Haber versene. Zula'yı bırakıyorum. Şaka. Aa bu şey kesin, şu kız var ya. Bu kızın eldivenleri böyle, ben o yüzden.
Bomba kuruldu.
Bombayı kur hemen zaten. Bir çözseler düşürdük yani. üçe üç oynuyorlar şu an. Geldi orada bomba attı. Adamın dibisi. M dört yüz altmış sekizde oynuyor. Şimdi Glock on sekiz'e geçti.
Gladio kazandı.
Gladio kazandı, kazandı. üç üç oynuyorlar. Şu anda beşe bir.
Bombayı kur ve patlat.
Biz yeniyoruz. Ya ben de M P T aldım oğlum. Herkeste neon var. Bende neden yok değil mi? Al bende de Desert Eagle var. Desert Eagle yani Deagle kısaca. Kubilay Y T mi? Aha Muhammed Y T'miş şeyde. Ali Espor'muş. O, a, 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 geliyor mu? Bir tane gelseydi ya keşke. Abi bana bir bana bir tane adam bırakın ya. Ben buraya kuracağım. Lan bombayı buraya kuramıyorum. Altıma. Ha bombayı kurmuş da.
Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı.
Ha oraya kurmuş. Korktum. Bir kişi kaldı orada şurada. Ben alırım bu maçı. Bak. Mermi bitti. Abi ben nasıl öldüm ya?
Gladio kazandı.
Adamı Deagle'la almam gerekiyordu benim.
Bombayı kur ve patlat.
Saat kaç ya? Saat on buçuk.
Deagle sen nasıl bir şeysin ya? Kubilay Y T bir kişiyi tek aldı şu an. Tekten devam ediyoruz. Attım. Aha bana ateş ediyorlar. Bomba attı. Bak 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 orada biri var. Buradaki adamı böyle öldürürüm işte.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
O gene benim bildiğim adam.
Bomba kuruldu.
Bak bak. Ona bir tane bıçakla saldırayım mı? Aha bizim kadını aldı. Bak beni alamayacak. Abi beni gördü o. Lan mermi bitti. Çıksana lan hadi.
Gladio kazandı.
Aferin lan. İşte bu be.
Bombayı kur ve patlat.
Ben M P T ile devam edeceğim ya. Değiştirmem. M P T güzel. Bombayı hemen harcamayalım. Bu sefer B'ye gideceğimizi biliyorlar. Bence A'ya gidelim. Ali en son bombayla bir kişi aldı. Sağ sol ölü. Bence buraya bir tane sis gider. Ses kasalım, sessiz ol. Ha her yeri temizlemişsiniz lan.
Bomba kuruldu.
Buraya mı kurdun? Bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı.
Bir kişi orada sağda. Ben bu adamın gelip geldiği yeri nerede biliyorum.
Gladio kazandı.
Oh gosh. Bak.
Devre.
Roller değişiyor.
Roller değişiyor.
sekiz bir oldu, sen hala devre diyorsun lan.
Bomba bölgelerini koru.
Devre. Roller değişiyor. Buraya atacağım ben. Şuradan da pusacağım. Altıma yaptım ya. Oğlum bizden bir kişi ölmüş. Aha o adam da öldü. İyi güzel devam. Aha beni gördü. Hoppa. Hop. Aldım. Hop. Abi nasıl yemedin? Hop. Abi nasıl yemiyorsun? Hop.
Ben seni oradan alacağım oğlum. Ooo! Ben alırım dedim mi de alırım. Sağ sol ses kas. Aha, Allianz var. Ne yaptın lan sen? Dedi. Ölmen gerekiyor. Ha, beni öldürmüş. YouTrash, YouTube gibi. YouTrash. Aşağıdan abone olup beğenmeyi unutmayın. Hadi sizi bekliyorum. Ya oyun gene dondu ya.
Bomba kuruldu.
Ha, donmadı. Oh iyi. Bir kişiyi öldürdün, aferin. O da o da. Sen mi öldüreceksin? Oyun dondu.
Zula kazandı.
Bana aşağıdan Zula mesaj atmış. Bağlantının ping değeri çok yüksek. Eğer bu şekilde devam edersen maçtan atılacaksın. Aa, atılmadık iyi.
Bomba bölgelerini koru.
Maç devam, tamam, kayıt devam ediyor, güzel, devam edelim. Zula donma. Beni oyundan attı ya. Beni oyundan attı. Böyle bir şey yok ya. Neyse, kaç dakika olmuş lan? Oo, saat onu kırk iki geçiyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyelim. Bir dakika. Şöyle ha. Ee, O B S'ye geçtim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.